Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyoda Groupama Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ramazan Ülger bizlerle birlikte. Bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. Sistemdeki son gelişmeleri sizle paylaşacağız. Merak ettikleriniz varsa her zaman olduğu gibi biliyorsunuz Bakış programı sizden canlı yayın sırasında sizden gelen sorulara da cevap veriyor konuklarına iletip. Merak ettikleriniz varsa bireysel emeklilik sistemiyle ilgili, son dönemdeki gelişmelerle ilgili kafanıza takılan sorular varsa gerek sistemde olanlar gerek sisteme girmeyi düşünenler canlı yayında sorabilirsiniz. 20 dakika boyunca sizde olacağız. Süremiz el verdiğince bunları gerek elektronik posta üzerinden gerekse Twitter üzerinden cevaplandırmaya çalışacağız. Radyodan dinleyenler için ben bir hatırlatayım. Çünkü arkadaşlar bize ulaşacağınız adresi ekran altında sürekli verecekler ama radyodan dinleyenler için bir hatırlatma yapayım. Bakış@habertürk.com bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Habertürk'ün Twitter adresinden de sorularınızı sorabilirsiniz. Hoş geldiniz Sayın Ülger.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi hemen şöyle başlayalım isterseniz. Bize bir özetleyin. Son durum nedir? İşte çok ciddi bir katılımcı sayısında bir artış var galiba.
Evet.
Hangi katılımcı sayısına geldik? Fon toplamı ne oldu? Onu merak ediyorum. Buradan başlayalım. Buyurun.
Tabii, bireysel emeklilik yasası bildiğiniz gibi 2003 yılında çıktı ve bir geçiş dönemiydi aslında. 31.12.2012 tarihinde rakamlar olarak verirsem 20 milyar 346 milyon toplam fon büyüklüğü varken bugün itibariyle, pardon, Ocak başı itibariyle 2013 sonu itibariyle 25 milyar 128 milyon fon büyüklüğüne ulaştı. Bu yaklaşık %24 civarında bir büyüme ki bu yıl ilk defa 2013 yılında devlet katkısı yürürlüğe girdi. Devlet katkısından da yaklaşık 1 milyar 30 milyon gibi bir katkı ödemesiyle bu büyüme oranı %29'a geldi. Ha, bu kişi sayısı nereden nereye geldi dersek 2012 sonu itibariyle katılımcı sayısı sisteme 3 milyon 128 bin kişiydi. Bugün itibariyle katılımcı sayısı 4 milyon 160 bin kişiye ulaştı ki bu yaklaşık %33 bir büyüme.
Hı hı.
Ha, bu tabii devlet desteğinden sonra algı veya konuyla ilgili bilinç daha da arttı ve katılım hızla büyümeye devam ediyor.
Tabii bu çok net olan bir şey ki bu uzun süreli bir yatırım. Yani bu kısa süreli bir yatırım değil. Zaten devlet teşviğinin yasasında da bunu düzenleyen şeyler var.
Nedir orada? Onlardan biraz bahsedelim.
Ya
Bugüne kadar çok fazla biz hani o konuyu dinlendirmedik.
tabii onunla ilgili,
Mesela şimdi kişiler soruyor. Diyor ki işte devlet destek veriyor. Ben ne zaman sonra çıkarsam bu desteği alırım. Hemen çıkarsam alabilir miyim? Şimdi kafalarda sorular var.
evet, onunla ilgili çok net, bu sistem uzun vadeli kurgulandığı için devlet desteği sınırı belli. Nedir? Asgari ücretin yıllık tutarının %25'i ile üst sınır.
Hı hı.
Yani bu da yaklaşık 1000 lira kabul edersek bir kişi için yıllık 3000 liraya kadar devlet desteği veriliyor. Fakat bu devlet desteği biliyorsunuz son Ocak'ta başlayan yasal düzenleme ile ana paradan vergi kesilmiyor. Yani giriş çıkış serbestisi sağlandı diyebiliriz ona. Daha önceki sistemde sisteme yatırdığınız ana paradan da stopaj kesiliyordu. Artık öyle bir vergi yok. Ha şimdi devlet desteği aldığınız %25 desteğini hak etmek için 3 kademeli bir hak ediş süresi var.
Hı hı.
3 yılı aşarsanız, toplam sistemde kalma süreniz 3 yılı aşarsa devletin sizin adınıza yatırdığı tutarın %15'ini alabiliyorsunuz.
Peki.
6 yılı aşarsanız %35'ini alabiliyorsunuz. 10 yılı aşarsanız %60'ını alabiliyorsunuz. 10 yıl ve 56 yaş ikisini beraber sağlarsanız da %100'ünü alabiliyorsunuz.
Peki daha öncedir sistemde olanlar için, yani çünkü sistem başlayalı neredeyse 10 yıl oldu. İşte bundan 6-7 yıl önce sisteme girenler için de mi 3 yıl beklemek zorunluluğu var?
Devlet desteği için evet.
Var.
Onlarla daha az süreler var ama yine de devlet desteğinin teşviğinden yararlanmak için bir alt kademede bekleme süreleriyle onlardan daha az bekleyerek yine bekleme süresi var.
Mesela bize gelen en çok sorulardan bir tanesi şu Ramazan Bey. İşte bu sene 2014 yılında 56 yaşı doluyor, 10 yılda doluyor sistemde ve kişi ayrılmak istiyor. İşte yaklaşık bir senedir 14 aydır devlet katkısı yapmış. O şartlarda alabiliyor mu?
Tabii bu yeni yönetmelikteki onu düzenleyen şartlar neyse ona göre, ki onu şirketiyle konuştuğu zaman rahatlıkla şu gün çıkarsan şu kadarını, şu gün çıkarsan şu kadarını diye söylerler ve ona göre çıkabilir.
Ama anladığım kadarıyla yani diyorsunuz ya uzun vadeli bir yatırım, fakat bizde hala bu konuya uzun vade olarak bakılmıyor değil mi?
Evet.
Bizim toplumda biraz bu emeklilikli yatırım konusunda pek uzun vadede bakılan araştırmalara baktığımızda en fazla bir sene, 1,5 yıl, bilemediğiniz 2 yıl olarak görülüyor. Herhalde siz bunu değerlendiriyorsunuz emeklilik şirketi olarak.
Ya tabii buradaki şu andaki en büyük sorunlardan veya algılardan birisi o. Ortalama sisteme girenin %10-12'si ilk yıl çıkıyor. 3 yıl içinde %35'e yakın geri çıkış oluyor.
Ciddi bir şey rakam.
Şirketler için veya sistem için en büyük sorun bu aslında. Yani burası kısa süreli bir yatırım yeri değil. Burası uzun vadeli ve küçük çaplı tasarruflarla ikinci emeklilik planı, yani uzun vadede çalışamayacağınız gün geldiğinde destekleme amaçlı, isteğe bağlı bir sistem.
Hı hı.
Bu kısa sürede çıkarsanız sistemin işleme şansı kalmıyor. Çünkü ilk yıl maliyetleri veya sisteme ilk katılımcılar alma maliyetleri çok yüksek. Mümkün olan en uzun süre bu sistemin sağlığı için zaten devlet desteğindeki bu hak ediş sürelerinin temelinde de o var. Sisteme uzun süreli kalmasını sağlamak.
Hı hı. Ramazan Bey, sorular gelmeye başladı. İsterseniz başlayalım. Bir izleyicimiz Erdal Küçükkavruk diyor. 2013 yılı Aralık ayında sisteme girdim ve 12.000 TL'nin tamamını Aralık ayında ödedim. 2014 yılı içinde Şubat 2014 yılında 13.000 TL ödediğimde devlet desteğinin 2014 yılında aylık olarak ödenecek tutarın tamamını tek seferde alabilir miyim? Yani 13.000 Şubat 2014 tarihinde ödediğimde %25 ertesi ay peşin olarak hesaba geçebilir mi?
Evet, burada yıl esaslı, yani buradaki 2012 Aralık ayındaki yaptığı işlem bir yılın tutarı. Bir kişinin devlet desteğinin üst sınırı asgari ücretin 12 katı diyoruz ama orada bir ay sınırı yok. Yılın son ayında da yatırsa aynı hakkından yararlanır, yılın başında da. Şimdi 2012 yılı hakkını, 2013 yılı hakkını kullanmış, 2014 yılı hakkının da üst limitini istediği ayda yatırarak yine kullanabilir. İster ay ay yatırabilir, ister toplu yatırabilir. Ama o yılki devlet desteği hakkını kullanmış olur ki alabilir.
Peki bir izleyicimiz şunu soruyor. Öncelikle şunu belirtelim buradan ekrandan. Tabii yaptığımız program efendim sistemin özeliyle değil geneliyle ilgili. Dolayısıyla şirket bazında sorulan soruları ben Ramazan Bey'e burada iletmeyeceğim. Genelle ilgili sorular sorarsanız sevinirim. Çünkü bir özel sorular geliyor şirketle ilgili. Onlar bizim ayrı konumuz.
İşte.
Herhalde Ramazan Bey'in ulaşacağınız adresler vardır. Ulaşırsınız yani orada. Şimdi bir izleyicimiz şöyle söylüyor. Gerek şirkete girdiği bireysel emeklilik sistemine katıldığında gerekse fon işletimindeki kesinti oranlarında bir düşme oldu mu? Evet, bu çok sorulan sorulardan biri.
1 Ocak 2013'e kadar fon kesintilerinin üst sınırıyla 1 Ocak 2013'ten sonraki fon kesintilerinin veya yönetim işletim gider kesintilerinin üst sınırı farklı.
Hı hı.
Yani yönetim işletim gider kesintisinin üst sınırı yasayla %2'ye indirildi. Bu %2'nin üstünde hiçbir şirket kesinti yapamaz. Tabii ki poliçesinin toplam tutarı, katılım aylık katkı tutarı gibi her şirketin ürününe göre farklı kesinti oranları var. Ama bu üst limit %2. Fon işletim iki tane kesinti var. Bir yönetim işletim gider kesintisi, bir fon işletim gider kesintisi. Fon işletim gider kesintisinin de üst limiti bildiğim kadarıyla 100 binde 6 civarında.
Hı hı.
Bunlar üst limit. Bunun Altına doğru inen bir süreç var. O da kişilerin aldığı ürün, yaptığı katkı, içerideki toplam tutarına göre şirketlerin farklı olarak belirlediği şeyler var. Kesinti oranları var ama 2012'ye göre çok çok aşağıya indi.
Düştü. Galiba bildiğim kadarıyla düşürecekler, daha da öyle bir duyumum var. Yani bu fon kesinti, fon oranlarında bir düşmeye gidilecek galiba yeniden.
Şimdi oradaki tasarı fon performansına göre kesinti, standart kesinti değil de öyle bir çalışma var. 2013 yılında uygulanacak. Yani performans yükseldikçe gelirin artması, fon getiri performansı düştükçe de şirketlerin gelirinin düşmesi gibi bir çalışma var.
Yani siz şirket iyi kazandırırsa iyi kesecek, yani kazandırırsa yüksek kesecek, kazandıramazsa daha az kesecek.
Evet, aynen. Daha yüksek kesecek, daha az kesecek.
Adil bir düzen.
Tabii makul bir şey.
Peki orada o zaman bir şey sorayım. Şimdi iyi kazandırma, kötü kazandırma. Bu şirketin elinde midir Ramazan Bey, yoksa hani piyasanın konjektürü müdür?
Şimdi piyasa konjonktüründen uzak hiçbir şeyi düşünemezsiniz. Yani ülkede <clears throat> piyasa konjonktürü iyi değilse siz de bu ülkenin dışında bir yatırım yapma şansınız yok. Ha, orada iyi kazanma veya az veya çok kazanma tabii ki subjektif şeyler ama net olan bir şey var. Bu da yatırımcının risk algısıyla da alakalı. Siz fon seçerken hazine bonosu veya gelir garantisi olan fonları seçerseniz kazancının üst limiti bellidir. Piyasadaki faiz oranı veya hazine bonolarındaki getirilerle sınırlı. Ama esnek fon seçerseniz veya hisse fonu seçerseniz piyasada borsa artıyorsa iyi kazanırsınız ama borsa düşüyorsa da aşağıya doğru geliriniz düşer. Bu tamamen katılımcının
Bir de bildiğim kadarıyla sistemdekileri zaten çoğunluğu hazine bonosu, devlet tahvili, sabit getirili, yani daha böyle risk alınmayan oranlar var ortada.
sabit getirili fonlarda %60 gibi sabit getiri alınmıyor. Ha, şimdi borsada mesela tabii yani konjonktürle alakalı.
Şimdi bunu da kazandırsanız nasıl olacak, kazandırmasanız nasıl olacak?
Ha, buradaki iyi kazanç derken ortalama borsa getirisi atıyorum %20 ise örnek olarak veriyorum. Sizin şirketiniz 25 getirmişse 30 getirmişse bu bir başarı.
Evet.
Ha, ortalama <clears throat> benchmark'ın altında getirdiyseniz bu başarısızlık.
Yani. Şimdi ağdalı, yani böyle bayağı ağır sorular gelmeye başladı Ramazan Bey. Şimdi diyor ki bir izleyicimiz, vasıtanızla konuğunuza şunu sormak isterim. Emekli şirketleri sistemden emeklilik hakkı kazanmış ve birikimini emekli aylığı olarak alma talebinde bulunmuş katılımcılarına ödeyecekleri aylık tutarını hesaplarken yaşam süresini kaç yıl olarak kabul ediyorlar? Ben ilk defa böyle bir soruyla karşılaştım.
Şimdi yani o haklı bir talep. Onu biraz daha çok net söylemek lazım. Şu anda pazarda uygulanan ömür boyu maaş garantili bir emeklilik sistemi yok.
Onu bir net çizmek lazım. İki yöntem var. Bir, emekliliğinizi hak ettiniz. Paranızı alıp çıkma süreniz geldi. Şirketten ya toplu olarak alıp çıkabilirsiniz ya da gelir planı dediğimiz emeklilik değil, yani ömür boyu maaş garantisi değil.
Hı hı.
Gelir planı dediğimiz bir planlarımız var. Kişiye sorarız. Deriz ki siz kaç yıl buradan düzenli gelir almak istiyorsunuz? 10 yıl, 5 yıl, 7 yıl.
Hı hı.
İçerideki fon bellidir. Son gün itibariyle fonu bellidir. O planladığı 10 yıllık gelir planı almak istediği dönemdeki yaklaşık getiri oranları da hesap edilir. Denir ki aylık size düzenli olarak şu kadar lira gelir öderiz. Şu anki çalışan sistem bu. Ama çalışmalar yapılıyor bildiğim kadarıyla. Ortalama yaş süresine göre ömür boyu maaş garantili emeklilik planı şu anda bireysel emeklilik sisteminde yok. Ha, bununla ilgili düzenleme yapıldığı zaman zaten onu hazinenin belirleyeceği kurallar çerçevesinde şirketler duyuracak.
Peki, yine bir devam edelim. Sorular çok çünkü. Ülkemizde ilk sigortacılık sistemi Aksaray Sultanahmet'te uygulanmaya başlamıştır. Bu cümleyi lütfen programınızda söyler misiniz diyor bir izleyicimiz. Söylemiş olalım burada. Sayın Ramazan Ülger'e de BES'te aylık 200 TL yatıran bir katılımcı emekli olurken tahminen ne kadar maaş alabilir? Anadolu'da bu soruyla çok karşılaşıyoruz. Bir de sigortacılık haftasında Aksaray'da misafir etmek onur duyarız demiş.
Ya bunu
İnşallah geliriz. Gider miyiz Ramazan Bey?
teşekkürler. Gideriz.
Gideriz. Peki.
Niye gitmeyelim?
Soruya cevap alalım.
Şimdi buradan şu rakam alırsanız şu kadar lira öderiz diye benim bir rakam veya hesap söyleme şansım yok. Ha, bu tamamen kişinin yaşı, kaç yıl ödeyeceği bir senaryo yapılabiliyor, simülasyon yapılabiliyor. Kaç yılın sonunda ayrılacağı ve bu süre zarfındaki tahmini getiri. İşte nedir? Sabit getirili fonlara yatırırsak ortalama %10'la kazanırsa diye bir simülasyon yapılarak bu bulunuyor. Ama bu şu kadar lira kesin şunu alacaksınız değil, bir tahmin hesabı. Ha, bu tahmin de 3 aşağı 5 yukarı tutuyor. Bu tamamen kendi şirketiyle çalıştığı şirketlerin hepsinde böyle bir simülasyon tablosu var. Bakın bu garanti edilmiş bir tablo demiyorum. Simülasyon tablosu var. Onu koyduğunuz zaman yatıracağınız yıl sayısı, yaşınız, toplam tutarınız ve getirileri oranında bir hesap yapılıp sonra şu kadar lira birikiminiz olur diye bir tahmin yapılabiliyor.
Peki bir başka izleyicimiz BES sisteminde ödeme yaparken 6 yılda kişi vefat ederse varislere ödeme yapılabilecek mi? Bu vefat durumunda ne oluyor?
Vefat durumu çok net. Vefat durumunda hiçbir kesinti olmaksızın devlet katkısı dahil varislere ödeniyor. Yani diğer hak ediş süreleri orada çalışmıyor.
Hı. Yani devlet katkısını da alabilir yani rahatlıkla.
Yani vefat devlet katkısının %100'ü dahil ve kesinti de olmadan şeyini alabiliyor.
Her bir şey alır. %100. Kesinti oranı da düşük galiba, değil mi? Sistemde 2000 TL aylık ödemem var diyor. 4 ayrı şirketten 6 ayrı hesapta. Bir yıl ödemelere ara vermek istiyorum. Bunun maliyeti nedir? Süleyman Baş Ankara'dan göndermiş. Ara verilebiliyor mu?
Ara verilebiliyor. Orada her bir sözleşme için aylık 2 lira şey var. Şirketlerin işletim masraf kesintisi var. Tek maliyeti o. Yani kaç tane sözleşmesi varsa her sözleşme için 2 lira şirketler mevcut fonlarından kesinti yaparlar.
Peki. Bugün bireysel emekliliğe giriş yapan %25 devlet desteği alabiliyor mu? Yoksa bu destek 2013 yılında sisteme giriş yapanlar için miydi?
Yok, bu istediği zaman şu anda geçerli. Bugün de girerse her hak edişi ay sonunu takip eden ayın sonuna kadar hak ettiği devlet desteği hesabına yatıyor.
Peki. Şimdi 3-5 tane bu konuyla ilgili bir soru var. Arkadaşlar da bu konuyla ilgili bir haber hazırlamışlar. Süremiz yeterli mi arkadaşlar haberi yayınlamak için? Peki. Ramazan Bey, aslında soru şu. Bu stopaj iadeleri var meşhur.
Evet.
Bu konuyla ilgili arkadaşlar bir araştırma yapmışlar. Bir haber hazırlamışlar. Son dakikalara girmeden onu da yayınlayalım da bilgilendirmiş olalım. Sizlere yormayalım bu konuda. Efendim stopaj iadeleriyle ilgili konuyu haberimizden izleyelim. Buyurun.
Bireysel emeklilikte 270 bin kişiye stopaj iadesi ödendi. Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'nden alınan verilere göre sistemde stopaj iadesi isteyen poliçe sahibi 420.076 olurken iadesi ödenenler 270 bini geçti. Türkiye'nin 2023 yılı hedefleri içinde önemli bir yere sahip olan bireysel emeklilik sisteminin 7 Şubat verilerine göre katılımcıların fon tutarı 25 milyar 571 milyon liraya yükselirken katılımcı sayısı 4 milyon 264 bin kişiyi geçti. 1 Ocak 2013'te başlayan %25'lik devlet katkısı sisteme katılımı %30 oranında arttırmıştı. 1 Ocak 2014'te 3000 lira olan yıllık katkı payı üst sınırının asgari ücrete yapılan zamla 3307 liraya çıkarılması sisteme katılım oranını daha da arttırması bekleniyor. Sistemden ayrılma durumunda Maliye Bakanlığı tarafından kesilen stopajların 29 Ağustos 2012'de başlayan stopaj iade hakkı gelmişti. Bu hakla birlikte bireysel emeklilik poliçesini iptal eden 420 bin kişinin 272 bin adedinde iadeler ödenirken kalan poliçelerin işlemleri devam ediyor. Toplam iade tutarı ise 54 milyon 488 bin 590 lira olarak hesaplandı.
Tahmin ediyorum açıklayıcı olmuştur efendim. İlk kez de bu ekranlardan yayınladık bu stopaj iadesiyle ilgili konuyu. Maliye Bakanlığı'ndan alınmış verilerdir. Evet Ramazan Bey, devam edelim. Sorular çok. Programı sorularla bitirelim bence, en doğrusu o.
Evet.
2014 yılında sisteme girdim. Şu anda 52 yaşındayım. 56 yaşı beklemeden çıkarsam ne kadar kesinti olacak?
Sisteme girdiği tutar üzerinden, yani kendi ana para tutarı üzerinden kesinti yok. Kendi parasından, getirisi üzerinden stopaj var.
Hı hı.
Bir defa onu net söyleyelim. Yani örnek olarak veriyorum, kişi her ay 1000 lira 1000 lira yatırıyorsa 56 yaşında çıkacağı zaman ana parasından getiri değil, onun kazancı üzerinden stopaj vergisi ödeyecek. Devlet desteğiyle ilgili de biraz önce söylediğim hak ediş sürelerini gözetecek. Yani 3 yılını aştıysa aldığı devlet desteğin %15'ini, 6 yılını aştıysa 35'ini, 10 yılını 10 yıl beklerse 56 yaşı da aştığı için %100'ünü alacak.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Ramazan Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Süremiz doldu. Çok soru var ama işte süre bu kadar.
Süremiz bu kadar.
Önümüzdeki haftalarda tekrardan konuyu gündeme getirdiğimizde o zaman konuklarımıza biz soracağız.
Teşekkürler.
Efendim bize ayrılan süre doldu. Önümüzdeki haftalarda yapacağız bireysel emeklilik sistemini gündeme getireceğiz. Dolayısıyla bu sorular bizde baki, o konuklarımıza soracağız. Kimi izleyiciler niye başka konularda yapmıyorsunuz demiş. Mesela bir izleyicimiz tıp insanlarının sorunlarıyla ilgili bir program yapmanızı isteriz demiş. Ben yönetmen arkadaşımıza iletelim. Önümüzdeki haftalarda da tıp insanlarının sorunlarıyla ilgili yaparız. Yarın aynı saatte tekrar huzurlarınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.